Merhaba arkadaşlar, ondalık gösterimler konusunu anlatacağız. Paydası 10, 100, 1000 şeklinde olan kesirlerin virgül kullanılarak ifade edilmesine ondalık gösterim denir. Bakın burada kaç bölme var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bölmede 1, yani 1 bölü 10 yazarız. Bunu da arkadaşlar 0,1 olarak ifade ederiz. Bakın burada kaç bölme var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 çarpı 10 ne yaptı? 100. Kaç bölme var? 1. O zaman %1. Bu ne yapar arkadaşlar? 0,01 yapar. Burada ise şu 10, bu 10, bu 10'u çarparız. 10 çarpı 10 çarpı 10 ne yapar? 1000. Kaç bölme var? 1 bölme. O zaman 1000'de 1. Bunu da ondalık olarak nasıl yazarız? 0,001 olarak yazarız. Ondalık gösterimde virgülün sol tarafı tam kısmı. Bakın bir tam kısım. Sağ tarafı ondalık kısım. O zaman burası da ondalık kısım olarak ifade edilir. Mesela burası 1 tam. Çünkü burası 10, burası 10. Ne yaptı arkadaşlar? 100 parça var. Kaç parça taranmış ikinci kısımda? O zaman 1 tam olur. Ve burada kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 9, 10, 20. 3 tane burada 23. O zaman 23 olur. Devam ediyoruz. <clears throat> 2 tam. Bakın burada. 10'da 7. Bunu 100'e tamamlayalım. 100'e çarptığımız zaman 360 yapıyor. Ya da sadeleştirelim. 360 ne yapar? 33,6 yapar arkadaşlar. Yani 36'yı 10'a bölüyoruz. Burada ise 15'i 100'e bölüyoruz. 0, 15. Burada 2 tam 1000'de 17 olarak ifade edilir. Arkadaşlar onların okunuşlarını yazınız demiş ondalık gösterimlerin. 0 tam %8. 1 tam 1000'de 275. 12 tam 10'da 3. 7 tam 1000'de 5. Böyle yazabiliriz. Paydası 10, 100, 1000 olmayan kesirler sadeleştirme veya genişletme yoluyla paydası 1110 yapılarak ondalık gösterim şeklinde ifade edilebilir. Sadeleştirme bölme demek, pay ve paydayı. Genişletme de arkadaşlar çarpma demek, pay ve paydayı. Mesela burada 2 bölü 5 var. Bunu 2 ile çarparsak 4 bölü 10 yapar. Burada 0,4 yapar. Bunu 5 sadeleştirirsek arkadaşlar 5 tam 4 ile sadeleştirelim 16 yapar. Burası da 100. Demek ki 16 bölü 100 yapar. Yani 5 tam %16 olarak ifade edilir.
Buradan ne yapalım bunu? 25 ile çarpalım. Ne yaptı arkadaşlar? 25 pay kısmı 35, 14, 3, 17, 175 bölü 100. Bu da 11,75 yapar. Burada ise ne yapalım arkadaşlar? 250 1000 yapmamız lazım. 4 ile genişletelim. 8, 68 yapar. Payda da 1000 yapar. 0,068. 1000'de 68. 0 tam 1000'de 68 yapar. Okunuşlar verilen ondalık gösterimleri yazalım demiş. 90 tam %13. Bakın 90 tam %13. 2 tam binde 5. 2 tam binde 5. Binde 4. Binde 403. Binde 1000 yazalım arkadaşlar. Binde 403. Binde 403. 403 binde. Evet, o zaman 0 tam binde 403 bu şekilde yazarız. %3. %3 arkadaşlar. 3 bölü 100 yazarız. 0,03 diye %3 olarak yazabiliriz. Yukarıdaki modellemenin ondalık gösterimlerini yazalım. Bakın 1, 2, 2 tam. Burada ne oldu? Burada baktığımız zaman 2 tam. 1000'de arkadaşlar kaç tane var burada? Bakın şurada 100 tane var. 101. 1000'de 101 olarak yazabiliriz. 101 tane sarı var. Basamak değerlerini yazalım demiş burada. Evet arkadaşlar, ondalık gösterimlerin basamak değerlerini burada göreceğiz. Ondalık gösterimde virgülün sağındaki ilk basamak onda birler basamağı, ikinci basamak yüzde birler basamağı, üçüncü basamak binde birler basamağı olarak adlandırılır. Burada tam kısım bakın 35 tam binde 278'miş. Onlar basamağı 3. Basamak değeri 3 çarpı 10'dan ne yapar? 30. Birler basamağı 5 çarpı 1'den 5. Onda birler basamağı 2 çarpı 0,1'den 0,2 0,2. Yüzde birler basamağı 7 çarpı arkadaşlar şöyle çarpı gösterelim. 0,02 ile çarpacağız. O zaman 0,01 ile çarpacağız. Düzeltiyorum. 7 ve binde birler basamağı 0,008, yani 8'i kimle çarptık? 0,001 ile çarptık. Evet, devam edelim. Aşağıda verilen ondalık gösterimlerdeki rakamların basamak değerlerini yazalım demiş. Şimdi burada basamak değerimiz ne olacak arkadaşlar? Burada 2'dir. Burada nedir? 0,3'tür. Burada 0'dır. Burada 0,005'tir. Binde 5. Burada ise 10, 3. Bakın 13 yaptı. 0,2'dir. Burası da 0,01'dir arkadaşlar. 64 tam 16 bölü 500 kesirinden faydalanarak tabloyu dolduralım demiş. Şimdi nasıl yapacağız burada? 64 tam. Sayımız onlar basamağı, birler basamağı tam kısım nedir arkadaşlar? Burada şu baktığımızda aynı ifadeyi yazmamız gerekiyor. 64. 16 bölü 500. Nasıl yapacağız burada? 2 ile genişletirsek ne yapar arkadaşlar burası? 32 bölü 1000. Yani 1000'de 32. O zaman şurası 0, şurası 3, burası da 2 olur. Evet. Basamak değerimiz burada 60, burada 4, 0. Burada ise arkadaşlar 0,03, burada 0,002. Okunuşu 64 tam 64 tam binde 32. 32 olarak yazabiliriz arkadaşlar. Hemen soruya bakalım. Yukarıda belirli bir kurala göre devam eden örüntü verilmiş. Buna göre bu örüntünün 20. adımda modellenen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada 10 bölme var. Burada da 10 bölme var. Demek ki 100 olacak. %2 yani 2 bölü 100'den arkadaşlar bu 0,02 olur. Evet. Burada ise kaç tane var? 4 tane. O zaman 0,04. Burada 0,06. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bakın. Burada 0,08. 20. adım. Ne yapmışız biz? Birinci adımda 0,02'ymiş. İkinci adımda bunu 2 ile çarpmışız. 0,0004 yapmış. Demek ki 20. adımda 20 ile çarpacağız. Yani 0,02'yi 20 ile çarpıyoruz arkadaşlar. Nasıl yaparız? Şu sıfırla şuradaki virgül gider. 2 ile 2'yi çarparız. 4, 0,4 olarak buluruz. Yani cevap C şıkkı olur. Bu da size ödev olsun. Cevabı yoruma yazarsanız değerlendirelim. Başarılar diliyorum.